Ha Sibel. Ya bir şey soracağım. Bu Kuzey Saklı'nın raporunda neden Nilüfer Hoca'nın imzası yok?
Savcım ben şu anda hastaneye geçiyorum. Klinikteki hastalarımızdan birisi Özge. Hastaneden kaçmış.
Hastaneden mi kaçmış? Nasıl olur böyle bir şey ya?
Ben de detaylara vakıf değilim savcım. Gidince öğreneceğim.
Tamam, ben de geliyorum.
Nilüfer, haber var mı?
Konuştum Elif Hanım'la, babaannesiyle. Özge Kuzey'e gitmiş.
Çok korktum.
Ama işte ben sakin olamıyorum çünkü evde değiller, dışarı çıkmışlar, sahile inmişler.
Tamam, tamam gidelim, gidelim.
Yok yok, hayır hayır. Sen kalıyorsun.
Nilüfer.
Lütfen. Hayır, senlik değil Sibel. Lütfen bu sefer değil.
Biz birlikte gidelim hadi.
Lütfen.
Tamam, bana haber verin ama, tamam mı?
Tamam.
Ya bir polise haber verseydik biz ikimiz böyle arayarak olmaz.
Ömer olmaz gerçekten. Bak Özge bir haftadır ilaçlarını almıyormuş zaten. Kestiremem ne yapacağını, anlatabiliyor muyum? Sonra bir şey olur, gerçekten toparlayamam.
Peki ya bulamazsak?
Tamam o zaman bak senin dediğin gibi yaparız. Lütfen ikimiz aramaya devam edelim. Tamam mı? Eğer bulamazsak sonra ayrılırız. Senin dediğin gibi yaparız, tamam?
Peki sen Kuzey'e güveniyor musun? Yani ya Özge'yi o çıkarttıysa?
Kuzey şu anda onun yanında olduğu için en azından içim rahat.
Soruma cevap vermedin. Güveniyor musun Kuzey'e?
Ömer, bizim işimiz şüpheyle değil mi? Sen savcısın, ben doktorum. İkimizin de işi şüpheyle. Dolayısıyla biz insanlara güvenmeyiz. Şüphe duyarız. Anlatabiliyor muyum? Ne olur.
Tamam. Okey. Sen nasıl dersen. Dur bir dakika dur. Hah. Ya şunlar değil mi?
Onlar.
Ben bir gideyim yanlarına.
Oh, dur, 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 dur. Dur bir dakika, bir müsaade edelim çocuklara ne olur, onlar tamam. Bulduk, kendi aralarında konuşsunlar. Zaman verelim onlara, sonra gideriz. Tamam mı? Bulduk nasıl olsa.
Tamam sen daha iyi biliyorsun sonuçta. O zaman ben bir polisi arayayım. Yani daha fazla aramasınlar bulduk diye. Sen de bir hastaneye ara.
Olur.
Onların da bir içi rahatlasın. Sonra da böyle gideriz yanlarına işte.
Nasıl?
Böyle. Abi benim için sakıncası yok.
<laughs> Pardon, çok özür dilerim. Sinirlerim boşaldı bir an. Yani halimize güldüm yani, bir anda bir doktor bir anda bir savcı böyle el ele çocuklarına gidiyorlar. Garip. Sana heyecandan yapıyor işte böyle şey. Neyse.
Alo Kazım. Heh. Çok seviyorsun değil mi çocukları?
Çok. Çok hem de. Hele böyle yaralı olanları, yardıma muhtaç olanları daha çok.
Yani çok şanslılar. Yani senin gibi birisini tanıdıkları için, etraflarında olduğu için çok şanslılar. Daha doğrusu senin etrafındaki herkes çok şanslı. Sen çok özel birisin çünkü.
Teşekkür ederim. Ağlatma da beni şimdi. Sen de çok özel birisin Ömer. Çok özelsin hem de. Senin de etrafındaki herkes çok şanslı.
Buz gibi hava ya.
Baksana gitara.
Yani?
Üf ya.
Dur Özge ya.
Selam arkadaşlar.
Selam. Sen kimsin?
Ben gününüzü unutulmaz kılacak kişiyim.
Wow.
Müsaade var mı?
Tabii gel.
Saçların ıslanır, ellerin bana bağlanır, utanır söylemez. Diz çöküp sana yalvarır dudakların bana. Nasıl da yakınken öyle bu rüyadan biri beni uyandırır, saatler geçmiyor. Bu rüzgar artık esmiyor, bana senden kalan hatıralar da yetmiyor. Ellerim üşüyor, fotoğraflar konuşmuyor. Bu zalim dünyada hiçbir şey beni ısıtmıyor. Bir sahne kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum. Verdiğim sözleri birer birer unutmuşum. Üzgünüm sevgilim, düşlerimde savrulmuşum. Bu da bu karları nasıl taşır anlamadım. Ben bir kez vuruldum, Bir daha hiç kalkamadım, sevmeyi denedim. Afalladım, afalladım, denedim olmadı. Hiç kimseye inanmadım, ah canım sevgilim. Derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan ben şimdi uzaklardayım. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan ben şimdi uzaklardayım. Ben sana gel dedim, İçimde kaybolan papatyalardı gözlerin. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi. Ben sana gel dedim, İçimde kaybolan papatyalardı gözlerin. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ben sana gel dedim, İçimde kaybolan papatyalardı gözlerin. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi.
İşte bu. Ağzına sağlık.
Ya ben sana hani bir hikaye anlatmıştım. Arabada. Hatırlıyor musun sen onu?
Tabii ki hatırlıyorum. Mahalle kavgası.
Gerçekten hatırlıyorsun. Yani bana değen bir tarafı olduğunda fark etmişsindir herhalde.
Tabii ki. Sen o kadar büyük bir reaksiyon verince zaten kişisel bir mesele olduğunu anlamak çok zor değildi benim için.
Evet. E niye sormadın peki? Benimle ilgili olduğunu anladığında. Beni hiç merak etmiyorsun?
Yo, seni merak ediyorum. Yani Nilüfer'e sorsam, Nilüfer seni merak ediyor, evet. Ama Doktor Nilüfer Toska'ya sorarsan senin kendini anlatmak için hazır hissetmeni beklemek zorundaydım. Mesleki deformasyon maalesef. Ama galiba anlatmaya hazırsın.
Ya işte. O kavgada işte ölen çocuk Mesut. Benim abim de 17 yaşındaydı.
Sen de o kavgaya karışanlardan biriydin.
Evet, aynen öyle. Ya biz abimle geceyle gündüz gibiydik. Yani o çalışkan, ben tembel. İşte ne bileyim o mahallenin efendi çocuğu, ben serserisi. Öyleydi yani. Sonra bir gün işte bu ıslah evinden bu çocuğu salmışlar. O pislik geldi bize bulaştı. Ben de böyle bir duvarda oturuyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Haberim yok yani. Geldi bana bir tane vurdu. Bu vurunca biz kavgaya tutuştuk tabii. Yani dönüp gitsene ne karışıyorsun değil mi? Ama işte serserilik. Bildiğim bir it dalaşı. Sonra Mesut gördü tabii abim. Girdi araya bizi ayırmaya. Ben gözümü bir açtım. Olan olmuştu zaten.
Başın sağ olsun.
Sağ ol. Sonra tabii bir daha hiçbir şey aynı olmadı. Yani babam alenen beni hiç suçlamadı. Hiç söylemedi ama keşke söyleseydi. Hep böyle manalı bakışlar, bir imalar. İşte o zaman anladım bunu ömür boyu sürecek bir çile olduğunu. Annemi soracak olursan da 25 yıldır sanki Mesut abim bir gün gelecekmiş gibi odasını hazır etti. Hala da öyle.
Bütün bu olayların üzerine sen de savcı oldun tabii ki.
Aynen öyle. Benim gibiler cezasını bulsun, Mesut gibilere olanlar olmasın diye.
O gün benim evin önünde de çocuklar sana Mesut abi dediğinde tesadüf olmadığını anlamıştım ama sana bir şey diyemedim.
Ya ben ıslah evlerinde böyle elimden geldiğince kütüphane kurmaya çalışıyorum da. İşte gücümün yettiğince.
Ne güzel.
Evet ama oraya hiç böyle Savcı Ömer olarak gitmiyorum. Hani çocuklar ürkmesin, çekinmesin, korkmasın diye.
Mesut ismiyle gidince onlarla iletişim kurabiliyorsun rahat rahat.
Bravo. Aynen öyle.
Çünkü aslında Ömer'in zırhının arkasındaki çiçek bahçesi gibi Mesut.
Hı. Çiçek bahçesi. Tabii. <laughs> Sen hiç anlatmayacaksın mı? Yani böyle devam mı edelim? Yani sıra sana gelmedi mi?
Geldi mi?
Geçti hatta. <laughs> Bak mesela ben seni ilk gördüğümde içimde uyanan duygu meraktı biliyor musun? En kuvvetli duygu. Yani başka duygular da uyandı tabii ama şimdi onların <laughs> detayına girmeyeceğim burada.
Ne öğrenmek istiyorsun benimle alakalı?
Her şey. Yani aklına gelebilecek her şey olabilir. Ya mesela sabah nasıl uyanıyorsun? Duşta şarkı söylüyor musun?
Tatsız.
Ne bileyim işte müzik dinliyor musun orada duşta? Ne bileyim ya da işte kuru fasulyeyi nasıl yiyorsun? Yani az kuru pilav mı? Yanında turşu var mı? Yara izin var mı? Ne bileyim bir dövme olabilir mi? Mesleği yapmasan ne yapardın? Gibi. Yani böyle şeyler. Mesela senin için yani kusursuz bir gün nasıl olmalı?
Sen bunları bana en iyisi böyle bir güzel pazar listesi yap ver. Ben bir pazara çıkayım, bunların cevaplarını buluyor muyum bulmuyor muyum bakayım. Ona göre haber edeyim sana.
Pazarda her sorunun cevabını bulursun.
Doğru. Güzeldi. Ömer benim hakkımda öğrenmek istediğin şeyler hoşuna gitmeyebilir. O yüzden boş ver bence.
Yalnız ona sen karar veremezsin. Belki hoşuma gidecek.
Teşekkür ederim. Her şey için. Sayende harika bir gün geçirdim.
Benim için de çok keyifliydi. Bak gene yaparız havalar güzel olunca. Hem daha iyi olur. Adalara gideriz. Bisiklet falan. Nostaljik kafalar.
Bir daha yapamayız Kuzey.
Kızım ya tekrar hastaneden kaç demiyoruz ki. Sonuçta ömür billah orada yaşayacak değilsin. Yani İlla çıkınca bir şeyler yaparız.
Ben bir daha oraya dönmeyeceğim ki.
Nasıl yani? O ne demek Özge?
Ben uzaklara gidiyorum Kuzey. O yüzden gitmeden son kez bir vedalaşmak istedim. Yani daha doğrusu seni son bir kez görmek istedim. Yoksa benle vedalaşmak senin pek de derdin değildir herhalde.
Özge yine niye vedalaşıyoruz? Niye böyle söylüyorsun? Niye böyle şeyler diyorsun? Bak böyle konuştuğu zaman ben hiçbir şey anlamıyorum.
Geldiler.
Kim geldi?
Beni almaya geldiler. Hoşça kal Kuzey. Seni asla unutmayacağım.
Özge dur nereye? Özge dur Özge!
Bak sana şöyle söyleyeyim. Yani bundan sonra bana seri katilim desem ben tuhaf karşılamam. Gerçekten şaşırmam. Olan karşılarım ya.
Özge yok. Özge! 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 Özge!
Hoca bir şey yap! Yüzme bilmiyor!
Özge! Özge! Özge bana bak. Özge bana bak. Özge bana bak. Ver elini bana. Elini bana ver.
Ya ben bıktım böyle yaşamaktan. Sen nesini anlamıyorsun ya? İlaçlar, terapiler, hayatım böyle geçecek biliyorum. Ben istemiyorum bunu. Çıkma yolu yok artık, bıktım.
Geçmeyecek hayatım böyle. Hadi. Özge bana bak.
Ya ne? Rahat bırakın artık beni. Ben bıktım artık. Herkesten daha farklı olmaktan bıktım artık. Niye ben böyleyim diye düşünmekten bıktım artık.
Ben neden diğerleri gibi değilim? Ben de normal olmak istiyorum.
Normal. Normal. Sence normal ne Nilüfer?
Herkes gibi olmak.
Şu ağaçlara bak. Bir tanesi meşe. Bir tanesi çam. Şu çınar. Bak orada bir elma ağacı da var. Sen meşeyi niye elma vermiyorsun diye suçlayabilir misin? Hepsi birbirinden farklı. Ama uyum içinde yaşıyorlar.
Ama ben çürük bir ağacım. Ve bir gün o ağacın kesilmesi gerekecek.
Sen çürük değilsin. Sen sadece farklısın. Ama seni farklı kılan bu şey belki de senin en büyük öğretmenin olacak.
Ne öğretebilir ki bana?
Pes etmemeyi. Ne olursa olsun pes etmemeyi.
Özge. Yapma. Bana bak. Bana bak Özge, bana bak. Şu an pes etmek istiyorsun değil mi? Çok pes etmek istiyorsun. Görüyorum ben bunu, biliyorum. Nereden bileceksin diyeceksin. Senin bu şu an yürümeye çalıştığın yollar var ya, ben de bu yollarda yürüdüm. Yürümeye çalıştım. İnan bana. Düştüm, kalktım. Düştüm, yine kalktım. Özge, Özge, benim de tıpkı senin gibi bir psikolojik rahatsızlığım var. İsmi delüzyonel bozukluk.
Bu ne?
Hayatımda, geçmişte yaptığım korkunç bir şeyin Cezasını, kimilerine göre günahını ruhumda taşıyorum. Üstümde taşıyorum. Bununla baş etmeye çalışıyorum. Ama baş edemediğimde, çok korktuğumda, stres anlarımda, 15 yaşındaki halimle konuşuyorum ben Özge. Konuşuyoruz biz. Ya.
O gün, o zaman.
Haklıydın. Haklıydın. Evet. Onunla konuşuyordum. Hatta <laughs> şu anda karşımda inanmaz gözlerle bana bakıyor. Çünkü ben, ikisi hastam, biri savcı olmak üzere 3 kişiyle hayatımın sırrını paylaşıyorum şu an. Bakma bana öyle.
Neden yaptın bunu?
Neden yaptım biliyor musun? Hasta olsan da yaşayabileceğini anlayabilmen için. Bir mesleğin olabileceğini görmen için. Hayatına benim yaşıma geldiğinde de bir gün aşık olabileceğini anlayabilmen için. Bu sebepler yetmez mi ya? Hadi gel. Hadi gel.
Yapabilir miyim gerçekten yani? Ben bunu başarabilir miyim? Bu hastalıkla yaşamayı.
Sen şaka mısın ya? Ben yaptım. Sen de yapabilirsin. Hele sen. Hele sen. Haydi haydi yaparsın. Buraya gel. Haydi.
Uzaylılar peki? Onlar yok mu?
Bak o uzun konu. Var da diyemem, yok da diyemem ama konuşuruz sonra. Yeter ki gel.
İşte bu kadar. Bana bak. Bana bak. Tamam. Bize gelince Ömer peşimden koştu. <laughs> Tabii ki öyle olmadı. O gün öğrendi hakkımdaki gerçeği. Anlattım, anlattım. Susmadan anlattım. Sanki yıllardır onu bekliyormuşum gibi. Dinledi. Hiç sıkılmadan dinledi. Sonra onunla tanışmak istedi. Geçmişim gibi gördü onu. Sonra kendi gençliğini anlattı. Abisini, abisinin ölümünü. Öfkeliydi kendisine. İçinde suçladığı ve asla affetmediği genç Ömer'le barışamamıştı o da. Günlerce, saatlerce konuştuk, kavgalar ettik, ağladık. Sarıldık birbirimize. Zor oldu. Ama başardık sonunda. Başardık. İkimiz de. Sevgi iyileştiriyordu bizi. Sevin. Sadece sevin. Kendinizi, hayatı ve en önemlisi de çocuklarınızı. Sevin. Ruhta tek yara açmayan şeydir sevgi.